Hepinize merhabalar. Burası Bodrum Torba'da bulunan Blue Dreams Otel. Eşimle beraber altı gün beş gece Temmuz iki bin yirmi beşte bir tatil yaptık. Bu benim ilk vlogum olduğu için çok heyecanlıyım. Kanalıma abone olup videoyu beğenerek bana destek olursanız çok mutlu olurum. Biz Club deniz manzaralı bir odada konakladık. Zaten otelde iki farklı oda tipi var. Club odalar ve deluxe odalar. Deluxe odalar sonsuzluk havuzunun olduğu yerde. Gayet güzel <laughs> yeri var. En azından yer kapma olasılığı daha kolay oluyor. Biz asansörle ulaşım sağlıyorduk ya da, e, aşağı inen merdivenler var. Aslında oradan da o şekilde de ulaşım sağlanabiliyor. Ama bazen, e, sıcakta yürümek de <laughs> zor olabiliyor ama asansör beklemek de zor olabiliyor. Onun haricinde odamızda, e, ufak bir balkonumuz da vardı. Yeteri kad-, yeterliydi aslında bizim için. Zaten biz, e, eşimle gün sonunda birer kahve içmek için dışarı çıkıyorduk. Odamızda ayrıca, e, kahve makinemiz vardı ve kapsüllerimiz var. Çaylar vardı ve bitki çayları da mevcuttu. Mini barımızda da, e, gazlı içecekler, gazsız iç-, içecekler vardı. Alkolsüz tabii ki. Ayrıca sular mevcut. Sular her gün dolduruluyor. Biz otele vardığımızda, daha doğrusu resepsiyondaki işlemlerimiz bittiğinde saat bir civarıydı. Ve odanız hazır dendiğinde açıkçası çok mutlu olmuştum. Çünkü <laughs> sabahtan yola çıkmıştık ve çok yorgundum. Enerjim de düşmüştü. O yüzden, e, odamıza saat bir gibi giriş yaptık. Banyosu da bu şekilde. Banyo gayet yeterli. Yani aslında küçük ama yeterli. İçerisinde duş jeli, şampuan ve saç kremi vardı. Ayrıca gördüğünüz gibi havlular da mevcut. Burada Blue Dreams'in vermiş olduğu, e, hijyen poşeti, diş seti ve tıraş seti vardı. Yeterliydi bunlar da. Ayrıca el sabunumuz da burada. Bulunduğumuz yerden ortak kullanım alanlarına nasıl gidebilirsiniz? Asansör var. Asansör zaten, e, dördüncü kata kadar çıkıyor. Dördüncü kattan sonra biraz bir yürüme mesafeniz var. Ayrıca, e, bizim bir üst katlarımızda bulunan odalarda bu şekilde merdivenlerden çıkıyorlar. Otelde zaten üç adet asansör var. Birincisi club odaların bulunduğu yerde. Zaten club odalardan indikten sonra direkt ortak kullanım alanlarına ana kısma geliyorsunuz. İkincisi ise deniz kenarına inen bir asansör var. Ayrıca orada İtalyan ve Amerikan snack barları mevcut. Üçüncüsü ise deluxe odaların bulunduğu yerde bir asansör var. Biz genelde önce bu asansörden inip daha sonrasında hani o günkü ruh halimize bağlı olarak ya da o günkü sıcaklığa bağlı olarak deluxe odaların bulunduğu kısma doğru gidip oradan diğer asansöre binip sonsuzluk havuzuna ulaşabiliyorduk. Ya da özellikle, e, genelde dönüşlerde bu şekilde yapıyorduk. Çünkü dönüşte zaten tüm günün vermiş olduğu bir yorgunluk var. Bu şekilde tercih ediyorduk. Üst üste yürümek zorunda değilsiniz. Sadece asansörü beklemek biraz sıcakta zor olabiliyor veya işte yemek saatlerinde zor olabiliyor. Bir keresinde ben hesaplamıştım. Sonsuzluk <laughs> havuzunun bulunduğu yerden odamıza gitmemiz on beş dakikamızı almıştı. Asansörün inanılmaz bir manzarası var. E, asansörden bu şekilde indiğinizde de hemen zaten sağ tarafında ana restorantın bulunduğu kısım mevcut. Asansör de biraz küçük bu arada. Sabah kahvaltılarının, öğle yemeklerinin ve akşam yemeklerinin yendiği ana restoranttayız.
Sabah kahvaltıları güzeldi, yeterliydi. Çeşit çeşit şeyler vardı. Poğaçalar var, çeşit çeşit peynirler var, kruvasan var. İsterseniz omlet yaptırabiliyorsunuz. İsterseniz tost yapabilirsiniz. Yani baktığınızda aklınıza gelebilecek bütün <laughs> kahvaltılık malzemeleri hemen hemen mevcuttu. Ben özellikle ezine peynirlerini çok beğenmiştim. Ama öğlen ve akşam yemekler için aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. Çünkü, e, gerçekten yemek çeşitlilikleri az. Her gün bir tavuk, bir köfte görmedim. Bilmiyorum siz daha önce bu otelde konakladınız mı, siz gördünüz mü ama zaten otelin yorumlarında da baktığımda genelde yemek çeşitliliği konusunda biraz sıkıntı olduğu söyleniyordu. Yemek lezzetleri ortalama denilebilir. O konuda iyi veya kötü demek istemiyorum. Nimettir sonuçta. Ama çeşitlilik az. En azından hani bir köfteyi beğenmezsin, tavuğu alabilirsin. Tavuğu beğenmezsin, köfteyi alabilirsin. Ama maalesef öyle seçeneklerimiz yoktu. Ama sabah kahvaltıları gerçekten yeterliydi ve lezzetliydi. Odaya giriş yaptığınız ilk gün oda kartlarınızla beraber havlu kartlarınızı da veriyorlar. Ana restoranın bulunduğu yerde Naya Spa var. Oradan havlularınızı alabilirsiniz. Ayrıca masaj yaptırmak isterseniz oradan fiyatları da inceleyebilirsiniz. Yine bulunan yerde market, kılık kıyafet, kuaför gibi hizmetler de var. Belki onlardan da yararlanmak istersiniz. Benim oteli seçme sebeplerimden biri kesinlikle bu sonsuzluk havuzuydu. İnanılmaz güzel bir havuz. Deniz suyu havuzu, yani bu çok daha önemli çünkü diğer, e, havuzlardan ayıran özellik olarak deniz suyu havuzu olması inanılmaz güzel. Boyu bir kırk ama bana kalırsa boyu bir elli falan vardı. Çünkü benim boyum bir altmış ve bazen parmak ucunda <laughs> falan duruyordum. İnanılmaz güzel bir manzarası var. Çok aşırı yığılma oluyor mu? Yığılma olmuyor. Bazen öğleden sonra hafif olabiliyorsa oluyor. O da günlere göre de değişiyor. Bazı günler daha sakindi, bazı günler daha kalabalıktı. Otelde birkaç tane havuz olduğu için herkes dağılmış durumda. Benden size tavsiye, gerçekten şezlong kapma olayı var. Evet, şemsiyeler var, şezlonglar var ama gölge alan bulması zor oluyor. O yüzden ben de sabah zaten kahvaltıya inmeden önce saat işte sekiz sekiz buçuk arasında gidiyordum. Önce havlumu koyuyordum. Daha sonra kahvaltımızı yapıyorduk ve, e, yine sonsuzluk havuzunun bulunduğu yere geliyorduk. Biz zaten bütün bir günümüzü burada geçiriyorduk. Denize ben iki kere falan girdim. Eşim ise bir kere girdi. Çünkü zaten bu da deniz suyu havuzu olduğu için, e, denize ihtiyaç duymuyorduk. Deluxe odaların bulunduğu yeri de çektim sizler için. Deluxe odalar sonsuzluk havuzu ve deniz manzaralı olarak geçiyor. Burada konaklamak daha güzel <laughs> olabilir ama tabii ki ben, e, rezervasyon yaptırdığım dönemde club odasıyla arasında yaklaşık bir yirmi bin lira gibi bir fiyat farkı vardı. Bunu da eklemek istiyorum. Burada çekilen fotoğraflar inanılmaz güzel oluyor. Otel denize, e, sıfır bir otel. İki tane iskelesi var. Ayrıca, e, kumsaldan da girişi yapılabiliyor. Düz ayak bir girişi de var. Denizi ise çakıl taşlı bir denizi var. Şöyle söyleyeyim, yani sadece girişte değil, ilerledikçe de, e, ayağınıza taşlar gelebiliyor. Ama ayağınızı acıtıyor mu veya herhangi bir kesik oldu mu? Hayır, herhangi bir acıtma, kesik olmadı. Deniz, deniz ayakkabısı Gerek olmayabilir. Deniz kenarına indiğiniz zaman Beachside Rooms odalar var. Bu odaları ben de kendi sitelerinde görebildim ya da tatil sitelerinde görebildim. E, burası hemen üstünde sonsuzluk havuzunun bulunduğu yer var. Hem de e, aşağısı da sahil. Yani bu odalar tam olarak ne diye geçiyor ya da deluxe odaları da bu odalara mı dahil ediyorlar? Belki de bu odalar aile odaları olarak geçebiliyor. Bilemiyorum ama e, ses gürültü çok fazla olur mu? Ondan da <laughs> bilgim yok. Yine de aklınızda bulunsun. E, bu odaları da size göstermek istedim ki belki otel aradığınızda e, bu odalardan konaklamak isterseniz bu odayla ilgili bilgi de alabilirsiniz. Denize de çok fazla kişi girebiliyor. E, ben sadece şu iki iskelenin arasındaki e, boşluk bana çok dar geldi. Aslında önüne de gidebiliyorsunuz zaten ama e, o alan bana çok dar geldi açıkçası. Tek bir iskele olsa daha mı iyi olurdu bilemiyorum ama e, iskelerin de genelde üstleri çoğu zaman dolu olabiliyordu. E, ayrıca burada bir kalp var. Bu kalpte e, istiyorsanız oturabilirsiniz. E, isterseniz çok güzel fotoğraflar burada da çekebilirsiniz. Şöyle yakından da inceleyebilirsiniz. Bu arada deniz e, hemen derinleşmiyor. Onun da bilgisini vereyim. Otelde gündüz ve e, akşamlara güzel eğlenceler oluyor. Animasyonlar yeterliydi bence. Mesela gündüz aktivitelerinden biri D J performans eşliğinde burada dans etmiştik. Yine gündüz etkinliklerinden biri olan Pink Party'ye denk geldik. Pink Party gerçekten eğlenceliydi. Bir yandan müzik çalıyor, bir yandan, e, dans ediliyor. Ayrıca bu bir köpük <laughs> partisi. Gerçekten çok eğlenceli ve bu Aqua Park'ın olduğu kısımda. E, ben zaten ilk defa o zaman Aqua Park'ın bulunduğu yerdeki havuza girdim. Bir de, e, <laughs> gelmeden önce, e, bir kere kaydıraktan kaymak istedim. Gerçekten çok eğlenceliydi bu arada. Ee, yani umarım siz de giderseniz Pink Party'ye denk gelirsiniz. Yine gündüz, e, aktivitelerinden biri olan su topu. E, buna eşim dahil oldu benim. E, eğlenceli geçti ama bu sonsuzluk havuzunun orada yapılıyor. Hemen hemen her gün dart oyunu vardı. Ben tatilimiz süresince sadece bir kere katıldım. Bu ikinci turumuzdu. İlk turda seksen gibi bir puan, belki de daha fazla bir puan yapmıştım. Şansıma diyeyim. Zaten ikinci turu oynadık. Ondan sonra su jimnastiğine geçmiştik. Su jimnastiği de tatilimizce sadece bir kere denk geldik. Otelin kendi sitesinde, e, ve tatil sitelerinde dört adet açık, bir adet kapalı havuzun olduğu yazıyordu. Şu an kapalı havuzun olduğu yerdesiniz ve gerçekten manzara çok güzel. E, fakat ana restorantın olduğu yerde, normalde ben fotoğraflara veya videolara baktığımda ana restorantın olduğu yerde iki adet havuz bulunuyordu. Bir ana restorantın önünde, bir de üstünde. Ama sanırım orayı kapatmışlar. E, ama önemli değil, zaten yeterince, e, havuz var. Ayrıca denize sıfır bir otel olduğu için çok aşırı bir yığılma olmuyor. Hemen sol tarafta spor salonu var. Güzel bir manzarası var. Burayı tercih edip spor yapanlar burayı tercih edebilirler. Biz sadece ilk gün öğle yemeğimizi ana restoranda yemiştik. Onun haricinde genelde, e, İtalyan Snack'te yedik. Zaten iki tane snack var. İtalyan ve e, Amerikan olmak üzere. Amerikan'da da sadece bir kere yedik. Orada da hamburger, işte tavuk parçaları, soğan halkası gibi çeşitler var. E, güzel de hamburgerini beğendim. Zaten siz kendiniz yapıyorsunuz hamburgerini. Ayrıca Amerikan Snack'te e, dondurma da var. E, zaten büyük olasılık sahil kesiminde duranlar, yani deniz kenarında duranlar oradan dondurmalarını alabilirler. Amerikan Snack'in biraz ilerisinde İtalyan Snack var. İtalyan Snack'te de makarna, pizza, lahmacun var. E, yeterli mi? Evet, yeterli. Gayet doyurucu da oluyor. E, eğer ki ana restoranda yemek istemiyorsanız e, snackler gerçekten büyük bir seçenek. Ayrıca bulunduğu yer de güzel. Güzel bir manzarası da var. İçecek alanı ise e, kendiniz isterseniz gidip e, bulunan yerden içecek alabiliyorsunuz. Ya da e, bazen masanıza geliyorlar ve hani bir şey içmek ister misiniz diye sorduğunda da o sırada da e, siparişinizi verebilirsiniz. Sonsuzluk Havuzu ve Aqua Park'ın tam ortasında Circle Bar var. Circle Bar'ın içecek alanındaki kısım onda başlıyor, altıda sona eriyor. Alkollü, alkolsüz, sıcak ve soğuk içecekler hepsi mevcut. Ayrıca kuru yemiş falan da veriliyor. Hemen arka kısmında da saat on iki ile altı arası waffle, churros, dondurma. Ayrıca orada da atıştırmalıklar mevcut. Soğan halkaları, tavuk parçaları gibi. Hani mesela e, öğlen ana restoranta gitmek istemiyorsunuz ya da alakartlar uzakta kalıyor size. Mesela buradan da atıştırmalık bir şeyler alabiliyorsunuz. Akşamları ana restoran dışında dünya mutfağı oluyordu. Mesela bir keresinde Meksika mutfağı vardı ama biz o gün sekiz buçuktan sonra indiğimiz için takoyu kaçırmıştık. Başka şeyler almıştık, onları yemiştik. Ee, bir keresinde de et büfesi vardı. Aslında güzel gözüküyordu ama inanılmaz bir kuyruk vardı. Yani bu kuyruk bize <laughs> bir saatten önce gelmez demiştik. Gelmeden bir gün önce de e, böyle mercimek köftesi, tantuni vardı ve gerçekten tantuni inanılmaz güzeldi. Ben çok beğendim ve e, inanılmaz bir şekilde doyurucu. E, aslında ana restoran dışında böyle e, dünyaca ünlü mutfakların olması da güzel. E, sonuçta ana restoran dediğim gibi öğle yemekleri ve akşam yemekleri konusunda çeşitliliği az olunca e, bu şekilde tamamlanıyor. Normalde yedi gece ve üstü konaklamalarınızda alakart hizmetinden bir adet ücretsiz olarak yararlanabiliyorsunuz. Eşimin doğum gününden dolayı ben yönetimle konuşmuştum ve onlar e, bize alakart hizmeti verebileceklerini söylemişlerdi ücretsiz olarak. Ben de kabul ettim ve gerçekten iyi ki kabul etmişim diyorum. Efsaneydi. Balık efsaneydi. Mezeler efsaneydi. Konum zaten efsaneydi. Tatlısı inanılmaz güzeldi. Çalışanları da hep çok ilgiliydi. Yani suyunuz bitmeden yenisini dolduruyorlardı. En sonunda küçük bir pasta da kestiler. Aklınızda bulunsun. Normal şartlarda ücretsiz olarak yararlanamıyorsanız eğer kuver ücreti var. Onu da zaten konuşursunuz. Ona göre yararlanırsınız.
Biz dolu dolu bir tatil geçirdik diyebiliriz. Yani her günümüz <laughs> bir aktivite, bir animasyon. İşte ilk günden beri bizim arkadaşlarımız vardı. Açıkçası genelde akşamları hep onlarla beraber takılıyorduk. İşte bir akşam canlı müzik dinliyorduk. Bir akşam oturuyorduk, sohbet, muhabbet ediyorduk. Yani genel anlamda çok dolu dolu geçirdiğimiz için açıkçası biz oteli hiçbir şekilde planladığımız gün <laughs> gezme fırsatımız olmadı diyebilirim. En son sanırım gelmeden iki gün önce falandı. Arkadaşlarımız da merkeze inmişlerdi. Biz de o sırada gün batmıştı ama bir gezelim nerede ne var diye bakalım dedik. Otel gerçekten çok büyük, yani tahmin edilesinden daha büyük ki daha gitmediğimiz yerleri de vardı bu arada. Gerçekten güzel bir otel, yeşillikler içinde. Buralarda inanılmaz güzel fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Normalde ben videoyu tanıtımlı şeklinde yapmak istiyordum. İşte burada şu var, burada <laughs> bu var şeklinde ama dediğim gibi inanılmaz yoğun geçtiği için hani yeri geldi mi elimize telefondu, kamerayı da almıyorduk. Hatta bazen yanımıza bile kameramızı almıyorduk. Biz hazır boş bir vakit bulmuşken alalım dedik. Böyle bir etrafı da sizlere gezdirelim. Gecesinde de bir videolarımız olsun istedik. Burada diğer e, köşede kalan odaları falan da gördük. Bunların da deniz manzarası inanılmaz güzel gözüküyor. Şu an bulunduğumuzda bu sandalye masaların olduğu yer anladığım kadarıyla eskiden havuzdu ve burayı kapatmışlar. Çünkü e, otelin kendi sitesinden de baktığımda burada bir havuz gözüküyordu. Videolarda izlediğim kadarıyla da burada bir havuz vardı. Sanırım kapatmışlar. Ama dediğim gibi otelde yeteri kadar havuz var. Herhangi bir yığılma söz konusu da olmuyor. Buradan da manzarası gerçekten güzel gözüküyor. Akşam eğlenceleri genelde bu alanda oluyordu. Canlı müzik performansları, D J performansı veya dans gösterileri genelde bu alanda gerçekleşiyordu. Hemen burada Sunset Bar var ve gece on ikiye kadar hizmet veriyor. Alkollü ve alkolsüz içecekler ücretsiz olarak hizmet veriyor. Hemen sağ tarafımızda Tea Garden var, çay bahçesi. Sanırım sabah saat on ya da dokuzda olabilir açılıyor. Gece saat on ikiye kadar hizmeti var. Buranın inanılmaz güzel bir lattesi var. Ayrıca biz bir keresinde e, uyuyakalmışız ve on birde uyanmıştık. Burada geç kahvaltı yapabiliyorsunuz. Yani gözleme, işte peynir, zeytin vesaire gibi ürünler alıp yiyebiliyorsunuz da. Oteli gezerken resepsiyon olduğu kısma gelmiştik. Ee, ve ben inanın resepsiyon <laughs> olduğu kısımda pastaneyi o gün görmüştüm. Çünkü otelin genelde bu kısmına hiç gelmiyorduk. Asansörü kullanıp e, ortak alana gidip oradan tekrar bir asansör kullanıyorduk ya da aşağı doğru merdivenlerden iniyorduk. Yani bu kısmı sadece ilk gün ve son gün <laughs> olarak göreceğiz gibi düşünmüştüm. Ama otele turlarken bu kısma da geldik. E, lobi barın olduğu yer yirmi dört saat servis hizmeti var. İçecek konusunda yirmi dört saat servis hizmeti var. Oranın da kahvesi çok güzeldi bu arada.
Ee, biz bir keresinde oradan kahvelerimizi alıp karton bardakta aldık. Normalde çünkü fincanda veriyorlardı. Odamıza çıkmıştık. Orada kahvemizi içmiştik. Otelin zaten daha ileri kısmı da otelin genelde girişin olduğu kısma doğruydu. Deluxe Rooms'ların, yani deluxe odaların bulunduğu asansörden aşağı indiğinizde sizi çok güzel bir manzara karşılıyor. Uçsuz bucaksız bir deniz manzarası ve sonsuzluk havuzu. Sonsuzluk havuzu gündüz güzelken gece ayrı bir güzel oluyor. Burada inanılmaz güzel fotoğraflar çektirebilirsiniz. Tekrardan görebilirsiniz deluxe odaları. Mükemmel bir manzaraya eşlik ediyor. Gerçekten çok keyifli burada oturmak. Özellikle deluxe odaların balkonda oturup güzel bir kahve keyfi yapmak çok güzel olabilir gibi düşünüyorum. Gece havuz kenarına inmişken deniz kenarında inmemezlik olmaz dedik. İndik. E, gördüğünüz gibi gecesi de ayrı güzel. Denizde, e, deniz kısmında şöyle söyleyeyim. E, öğleden önce herhangi bir dalga olmuyor. Yani gerçekten o çarşaf dedikleri şey doğru. Öğleden sonra bazen hafif dalgalar olabiliyor. Yani şu an gördüğünüz gibi çok da fazla olmuyor. Bir gün hiç olmadı diyebilirim. Çünkü o gün gerçekten inanılmaz sıcaktı. Hani yaprak kımıldamıyor gibi bir sıcak vardı. O gün hiç olmadı. O yüzden e, gündüz de gece de deniz keyfini yaşamak isterseniz veya atıyorum içeceğinizi alıp buraya gelip oturabilirsiniz. Bir de iskelenin üstünden bakalım dedik. Yani dediğim gibi normalde deniz kenarını biz gündüz de pek kullanmadığımız için, yani kullandıysak da yani o iki kerelik kullanımı da benim genelde kumsal alandan ben giriş yapmıştım. Zaten e, buradaki alanların da çoğu genellikle dolu oluyor. Özellikle öbür iskele daha çok dolu oluyor. Ama burada da ekstra bir manzara vardı. Güzel bir manzara vardı. Hatta orada e, bir tane çocuk görmüştüm. Elinde olta vardı ve balık tutuyordu. Yani burada da mesela sakinlik istiyorsanız eğer, mesela kitap okumak, ne bileyim, kendinize baş başa kalmak isterseniz buraya da gelip çayınızı, kahvenizi ya da alkollü içeceğinizi veya alkolsüz içeceğinizi alıp buraya gelebilirsiniz. Bu da deniz kenarına inen ve çıkan asansör. Çok fazla bir katı yok zaten. Çok da aşırı beklenmiyor. Buradan da zaten direkt çıktığınızda ana restoranın oraya çıkıyorsunuz. Akşam yapılan eğlencelerden bahsedelim. Biz gittiğimiz ilk gün Hollywood gecesi vardı. Önce güzel bir müzik şöleni yapıldı. Daha sonrasında ise kızların çok güzel bir dans koreografisi vardı. Onlar yapıldı. Hatta gecenin sonlarına doğru konuklardan da sahneye atlayıp dans edenler oldu. Ortada da dans edenler oldu diyebilirim. Biz e, iki kez amfitiyatroda çocuklara özel e, etkinlikler yapıldığını gördüm. Daha çok işte çocuklar dans ediyordu, hopluyorlardı, zıplıyorlardı diyebilirim. Çocuklar gayet eğleniyordu. Yine amfitiyatroda güzel bir dans koreografisine denk geldik kızla erkekli ve gerçekten çok güzeldi. Çok güzel dans ediyorlardı diyebilirim. Güzel bir seyir zevki yaşattılar. Bazı geceler canlı müzikler oluyordu. Ayrıca D J performansı da sergilendiği oluyordu. Bazen bizim de yerimizde duramadığımız zamanlar, ortaya çıkıp dans ettiğimiz zamanlar <laughs> veya yerimizde dans ettiğimiz zamanlar oluyordu. Biz de orada yeni yeni dans koreografileri öğreniyorduk. Kısacası gerçekten çok Dolu dolu bir tatil geçirdik ve bu altı gün beş gece nasıl geçti ben de anlamadım. Umarım gideceklere bir nebze de olsa faydam olmuştur.